Sevgili İstanbullular, koronavirüs salgını nedeniyle uzunca bir süredir evlerimize kapandık. 3000'den fazla vatandaşımızı ne yazık ki kaybettik. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına ve milletimize başsağlığı diliyorum. Hastalarımıza acil şifalar temenni ediyorum. Başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere hepimiz adına en ön cephede savaşan tüm görevlilere teşekkür ediyorum. Sevgili vatandaşlarım, salgın sağlığımız kadar ekonomimizi de çok olumsuz etkiledi. Ne yazık ki binlerce işletmemiz kapandı veya kapanacak noktaya geldi. Çok sayıda vatandaşımız işini ve gelirini kaybetti. Yüz binlerce aile sosyal yardıma muhtaç hale geldi. Bu dönemde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin gelirleri de dramatik şekilde düştü ve daha da düşecek. İşte bu nedenle stratejik kararlar aldık. Hizmetlerimizi aksatmadan büyük bir tasarruf seferberliği başlattık. Yasaların ve mevzuatın izin verdiği ölçüde tasarruflarımızdan ihtiyaç sahipleri yararlansın diye karar verdik. Bu kararlara bağlı olarak tarihimizin en büyük yardım dağıtım kampanyasına başladık. Örneğin 530 bin aileye gıda paketi dağıtımı yapıyoruz. Gıda paketi dağıtımlarımız Ramazan'ın sonuna kadar ara vermeden devam edecek. Her gün binlerce ihtiyaç sahibine kolilerimizi ulaştırıyoruz. Dağıtımda esas olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi personelini ve araçlarını görevlendirdik. Ek olarak bu seferberliğe katılmayı kabul eden ilçe belediyeleri ve muhtarlıklarla da dağıtım yapıyoruz. Bu kapsamda 281 bin vatandaşımıza İstanbul Kart aracılığıyla nakdi yardım yapıyoruz. Keza 30 bin öğrencimize 3200 liralık yıllık eğitim desteği vermeye devam ediyoruz. Düzenli olarak hak süt dağıttığımız çocuklarımızın sayısı bu ay itibariyle 115 bine ulaştı. Yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun 100. yıl anısına 100 bin çocuğumuza kolileri ulaştırdık. Ulaştırmaya devam ediyoruz. Öte yandan 2000 sağlık çalışanına çalıştıkları sağlık kurumlarının yakınındaki otellerde belediyemizin finansmanıyla ücretsiz konaklama ve iaşe imkanı yarattık. Sevgili vatandaşlarım, kıymetli hemşehrilerim, bugün olduğu gibi bundan sonra da gücümüz yettikçe yanınızda olmaya devam edeceğiz. Ama sizlerden bir ricam var. Lütfen evde kalmaya devam edin. Evde kalalım ki doktorlarımıza, hemşirelerimize, sağlık çalışanlarımıza yardımcı olalım. Evde kalalım ki birbirimizi koruyalım. Biliyorum bu büyük millet bu zorlu günleri omuz omuza vererek yenecek. Birlik olacağız, birlikte başaracağız.